Selam arkadaşlar, bugün sizlere çekiliş hesabımı gösteriyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup like atıp yorumlara katıldım yazmanız yeterlidir.
I'm a cool cat.
So awesome.
What does this button do?
Finally,
Go, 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 go!
Fear the Fang.
Welcome to the screening.
Nap time.
Trust the process.
Making everyone else look good. Well done.
El Primo!
I bring you the gift of darkness.
Nice, everyone. Don't mess with the ball.
Freedom with the fishes.
Buy 1,000, get one free. Time to move to the boombox room. Back it up.
My calculations are
Sausage of salvation.
Should have read the terms and conditions.
Let's stay calm, but think fast.
Hashtag no filter.
Watch this sponsor winning.
Strong as the mountains.
Be cool.
Dayan dedim, bu da geçer dedim. Yapma, içimde yangınlar var. Susar bir gün sana da kor dilim. Seni de içimde yaksınlar.
I've got you in my sights.
Dayanamıyorum, canımı alıyorlar ha. Her gece göğsümde bu matem. Sarılamıyorum, içimde yaralar var. Gel de şu canımı da al madem.
Dayanamıyorum, dayan dedim, bu da geçer dedim. Yapma, içimde yangınlar var. Susar bir gün sana da kor dilim. Seni de içimde yaksınlar ya.
Dayanamıyorum, canımı alıyorlar ha. Her gece göğsümde bu matem. Sarılamıyorum, içimde yaralar var. Gel de şu canımı da al madem.
Dayanamıyorum, dayan dedim, bu da geçer dedim. Yapma, içimde yangınlar var. Susar bir gün sana da kor.
هو ايه اللي بيحصل؟ فيلم ولا مسلسل؟
Locked and absolutely loaded.